Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Infinigods'ın düzenlemiş olduğu bir airdrop projesine katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle projeyi incelediğimizde, daha doğrusu Infinigods'a baktığımızda yaklaşık 17 milyon dolar üzerinde bir yatırım almış durumda ve aslında kripto dünyası içerisinde mobil oyunlar üreten bir proje ve bunlar üzerinden insanlara ödüller dağıtan bir proje gibi bakabilirsiniz Infinigods'a. Twitter'da bu şekilde yaklaşık 65.000 takipçileri var. Bunun desteklemiş olduğu Valhalla Foundation diye bir şey var. Aslında tam olarak bunun düzenlediği bir airdrop diyebilirim. Şu anda burada sosyal farm mantığıyla, tam sosyal farm diyemeyiz, sosyal görevlerle daha doğrusu buradan puan kazanabiliyorsunuz ve bunlar da ileriye dönük olarak kendi tokenlarına dönüşüyor olacak. Gelin sırasıyla işlemlere geçelim. Ben zaten açıklamada size linki bırakıyor olacağım. Oraya tıkladıktan sonrasında direkt olarak Twitter'ımızı bağlamak için Connect X diyoruz ve Twitter'ımızı buradan bağlıyoruz. Twitter'ımızı bağladıktan sonrasında zaten direkt olarak giriş yapmış oluyoruz ve aşağıya indiğimizde zaten bizi basit görevler karşılıyor. İşte cüzdanını bağla, Discord'a katıl, şunu takip et, bunu takip et gibi basit görevler var. Mesela cüzdanımızı biz buraya bağlayalım. MetaMask'ı tavsiye ediyorlarmış. MetaMask kullanmamızda fayda var. Geldim, sonraki dedim, bağlı dedim ve direkt olarak ödülümüzü verdi. Sonrasında Discord'larına katılmamızı istiyor. Tekrardan join dedim. Discord'a yönlendirsin beni. Geldim, daveti kabul et dedim. Discord'a katıldım. Tamam, şurayı kapatabiliriz artık. Ondan sonrasında bu onaylayacak. Bu kendi kendine onaylaya dursun. Sonrasında Twitter'dan kendilerini takip etmemi istiyor. Tıkladım. Aslında Mon Protokol benzeri bir proje diyebilirim. Geldim, buradan takip et diyorum. Ondan sonrasında onaylamasını bekliyorum. Kendi kendine zaten onaylayacaktır belli bir süre geçtikten sonrasında, hatırlarsanız Mon Protokol'de de bu şekilde oluyordu. Bu şekilde buradaki görevleri tamamlayacağız. İşte şurada özel görevler falan geliyormuş. Bu özel görevleri tamamlayacağız. Ekstra daha yeni eklenecek şeyler zaten varmış. Burada leaderboard'u var. Baktığımızda kullanıcıların ne kadar kazandığını görebiliyorum. Mesela ben daha yeni girmiş olmama rağmen, sadece bir görev yapmış olmama rağmen 42. sıradayım. Demek ki bu airdrop'ta da geç kalmamışız. Multiplayers kısmına baktığımızda bu zaten daha şu an tam belli değil. NFT sahiplerine bir destek vermişler ama daha detayı belli değilmiş zaten. Bonus kısmında da aynı şekilde detayları açıklayacağız demişler. Zaten projede erkenci olduğumuzu altını çizerek söylememde fayda var. Aslında her social fi airdrop'unda olduğu gibi, sosyal görev yaptığımız airdroplarda olduğu gibi yapmamız gereken şey basit. Günlük olarak giriş yapıp buradaki ödülleri toplamak ve ileriye dönük olarak token çıktıktan sonrasında TG'si vesaire olduktan sonrasında bizlere ödülleri vermelerini beklemek. Onun dışında zaten yapabileceğimiz başka bir şey yok. Şimdi tek tek buradaki Görevleri yapıp da sizi sıkmak istemiyorum. Mesela şu görevler hala onaylanmadı. Sayfayı yenileyelim bakalım. Bunlar onaylanıyor diyor. Kendi kendine onaylanır. Hani onaylanmasa da tekrar tıklarsınız ki onaylandı gördüğünüz gibi. Geldim buradan claim dedim. 2000 puanımı claim ettim. Bu da büyük ihtimalle birazdan onaylanacaktır. Bu şekilde buradaki görevleri tamamlayacaksınız. Hani Twitter'dan takip et, işte şunu beğen, şunu repost et gibi basit görevler. Hani bunları tek tek gösterip de videoyu uzatmamın bir alemi yok diye düşünüyorum. Mesela ben konuşurken bu da oldu. Bunu da claim edelim. Burada dikkat etmeniz gereken şey sadece bu sezonsal kısmına değil, aynı şekilde special kısmına da görevler geliyor. Buraları da tamamlamanız, şuraya da büyük ihtimalle ileriye dönük olarak görevler gelecektir. Ben bunu her zaman olduğu gibi airdroplar sayfama kaydediyor olacağım ve her gün girip günlük görevleri vesaire tamamlayacağım. Elimden geldiğince buradaki puanımı da yüksek tutmaya çalışacağım. Daha doğrusu burada puan değil, Thunder diye bir şey, yani şimşek gibisinden bir şey oluyor sanırsam çevirdiğinizde. O tarz bir şey topluyoruz ve bunlar da dediğim gibi ileriye dönük olarak bizlerin işine yarıyor olacak. Ekstra referans olayı var. Zaten ben kendi referans linkimi açıklamaya bırakıyor olacağım. Buradan da belli bir oranda referanslarınızdan büyük ihtimalle kazanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Genel olarak o zaman bu videoluk bu kadar diyebilirim. Dediğim gibi çok fazla konuşup da uzatmak istemiyorum. Hem projede çok fazla anlatabileceğim bir şey yok. Hem de birazcık hastayım, üzerinize afiyet. O yüzden kendimi de çok fazla yormak istemiyorum. Bu projeyi de bilmenizde fayda var. Çünkü infinigods desteklediği için aslında bilmenizde fayda var. Ki Infinigods'ı da Animoca Brands destekliyor. Yani herkes birbirini destekliyor gibi bir mantık var bu projede. Bu airdrop'ta daha doğrusu, ama en azından içerisinde bulunacağız ve inşallah güzel bir şekilde payımızı alıyor olacağız. Zaten hali hazırda Infinigods'ın birçok oyunu bulunuyor. Bunları da oynayabiliyorsunuz. Bunlarda bir play to earn mantığı var mı hiç bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Bakabilirsiniz isterseniz. Ben bakar mıyım bilmiyorum. Bu aralar çok fazla airdrop var zaten. Ama en azından bu Valhalla Foundation'a katılmanızda fayda var. Hani Infinigods'ın 65.000 takipçisi var. Valhalla'nın 36.000 neredeyse yarısı kadar, hatta yarısından birazcık fazla bir takipçisi var. Daha yeni kurulmuş olmasına rağmen bu da çok büyük bir avantaj diyebilirim en azından bizler için. Genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.